Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta şans bloğu oynuyoruz. Arkadaşlar bugün şans bloğu oyundayız. Bugün Selam Bebek'le oynayacağım arkadaşlar yeni. Video mu abi? Evet abi. <laughs> Evet. Evet abi diyebilirsin. Evet. Evet arkadaşlar şans bloğu oyunu. Uçurtma var. Uçurtma almıştım ben. Bir de balon almıştım. Bu balon ne işe yarıyor bilmiyorum. Balon bir şey bu. Neyse. Abi deki. Evet. Like atsınlar. Evet. Like atın arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar bu arada like atın. Like atsınlar diyor. Batar mısınız arkadaşlar? Bir de o da diyor. Dur. Like atmıyorsunuz ama. Bir de yorum atmıyorsunuz ama. Niye öyle acaba? Ama ben böyle sıkıştım arkadaşlar. Ben reset çekmem lazım. Neyse. Kanaldan ilkten reset çektim arkadaşlar. İnşallah adam balon yanında yeni doğmam arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi şans bloğu diyeceğim. Şans bloğu. Arkadaşlar takipçimle oynayacağım. Şans bloğu. Haberiniz olsun, bu videoda biraz kısa olacak arkadaşlar. Dur. Bu şans bloğu. Burada da çaldım. Çaldım. Şans bloğu. Şans bloğu. Evet abi. Hadi. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Böyle şans bloğu oyununu arkadaşlar. Şimdi adamı öldürsem mi? Dur. Oh! <laughs> Öldüm çaldı ama ne yapayım arkadaşlar, çaldı. Neyse bu arada neyse. Adam çaldı, ne yapayım? Şu adamı da öldüreceğim. Adam çaldı bile. Oo! Aa, adam tette öldürebilir arkadaşlar. Bu kılıç tette öldürür arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hayır, kendi şeyimi diyor, base'imi de gitmem lazım. Base'ime de gitmem lazım. Selam Bebek'in yeri andı. Aa, Selam Bebek de saldırıyor. Selam Bebek buradan alıyor ama. Neyse. Ben de oradan almak istiyorum. Ben kendimden almayacağım. Ben screenshot alacağım. Yani screenshot. Evet. Oğlum. Aa, Selam Bebek öldü. Oğlum ilkten ya blok almıyor ama ya. Tam blok almıyor. Neyse atasın. Sen blok oyunu atar. Uy! Tamam. Abi tamam. Allah Allah, lütfen lütfen. Tekte öleceğim arkadaşlar. Ay tamam. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle base'imizden bir şeyler alalım bence. Şunu al. Bu ne? Oha, görünmez oldum. Bu oyun görünmez yaptı beni. Neyse screenshot. Arkadaşlar şimdi. Oha, şey fırlattım. Bu ne?
Dur. Ben az önce ne fırlattım? Dur, bir şey fırlattım. Dövmedin mi? Mavi bir şey fırladı az önce. Dur. Selam Bebek'in yeri neresi? Neresi Selam Bebek? Keşke ikisi olsaydı arkadaşlar. Selam Bebek. Mureban. Mureban. <laughs> Selam Bebek. Mureban'ı öldürdüm. Selam Bebek'im trollemeyin bu sefer. Evet. Ama diğerlerini trolleyebilirim arkadaşlar. O şimşek. Şimşek. Arada base'imizde trollmamız lazım. Şimşek var çünkü. Şimşek de artık çalmış olabilir. Dur şimşek. Dur arkadaşlar. Aha selam bebek geliyor. Hoş geldin. Drone'u trolleyeceğim. Tırış yok elimde sanacağım. Abi vurma artık. Aa al vurdum. Ne olmuş? Gittim mi oğlum? <laughs> Ya. <laughs> Trollüyorum, trolledim. Troll. Troll yazayım mı arkadaşlar chatten? Tamam yazayım arkadaşlar. Troll yazayım. Troll. Seni öldüreceğim. Da oğlum. Oğlum bu ama hızlı koşuyor arkadaşlar. Buraya yatırımız yok. Aha selam bebek burada ben. Öldürdüm. Ha tamam. <gasps> Oo. Savaş yapıyoruz arkadaşlar. Biz burada ne yapıyoruz? Savaş yapıyoruz. Ama bizim şans bloğu almamız lazım. Yani savaş önemli değil arkadaşlar. Şans bloğu lazım bize. Adamdan daha güçlü şeyler alacağım. Şunu al. Şunu da al. Bir de şu da aldı arkadaşlar. Şunu da al abi. Bir şey daha aldım. Şu ne? Oha roket de aldı. Yuppi! Beni yakalaması artık zor. Oo. Beni mi öldüreceksin? Lan bebek bak. Hadi beni öldür. Oğlum. Aa. Geliyor arkadaşlar. Şova to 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 ta to. Tamam tamam eğlenim. Aa beni trolleyecek biliyorum ben. Dur. Şuna bir tane daha da bir şey. Aa. Öldü arkadaşlar neyse. Ay. Tamam. <gasps> Ay dedi. Neyse öldü. Arkadaşlar. Şantlo alacağız. Şantlo, şantlo, şantlo. Hızlı olmak için ne almıştım ben hızlı olunca? Hızlı oldum ya bir tek. Herhalde hızlı olunca öldüm herhalde. Beni öldürdüler yani. Aynen beni öldürdüler. Neyse. Şuradan hemen şunu alalım. Oğlum al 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 al. Şimdi seni de bekleyelim. Oğlum al şunu da. Tamam. Leyla çıktı. Aha alttan çıktı. Aha. Aha. Ha. Çat çat çat. Neyse Santlo. Abi tuşum nasıl? İyi. İyi. Oğlum iyi mi? Tamam. Tuşunu beğenmedim. <laughs> O yüzden öldürdüm. Oğlum ben pro aslan değilim. Oğlum abarttı tamam. Neyse. Oyunu mu bitirsin? Bitiriyorum ya. Bitiriyorum. Like atın, abone olun, yorumlar atın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.